Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Can Yaman ve Demet Özdemir'in güzel paylaşımlarını, aşk dolu güzel görüntülerini sizler için sunuyoruz. Bazıları e, özel hayatlarından, bazıları dizilerden olan güzel karelerimizi sizler için sunduk. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.